Evet abi, bu birinci radye döküldü. Perde dökülecek. Sonra blokaj. Bunun da yine kalıbı bağlı. Radyeye hazır beton bekliyor. Bu da yine öyle. Döküldü. Etrafı çevrildi. Perde betonunu bekliyor. Hazır. Radye döküldü. Üst perdesi dökülecek, çevrili. Hazır bekliyor. Bu da yine öyle abi. Kalıp çevrili. Demir komple bağlı. Altının betonu atılmış. Radye beton ve yükseltmeyi bekliyor. Bu da yine aynı şekilde. Kalıbı çevrili. Alt grosu dökülü. Demiri bağlı, yükseltme demiri de bağlı. Bu da yine aynı şekilde alt grosu dökülü. Radyesi bağlı, yükseltme perde demiri bağlı, kalıbı çakılı.